Herkese merhaba. Yeni bir Bildiklerimiz Bilmediklerimiz programına hoş geldiniz. Bu programda her yıl kutlanan Dünya Barış Günü hakkında kısa bir araştırma yaptık. Hazırsanız başlayalım. Almanya'nın 1939 yılında Polonya'yı işgal ederek İkinci Dünya Savaşı'nı başlattığı tarih olan 1 Eylül'ü, Sovyetler Birliği ve Varşova Paktı üyesi ülkeler, barış içinde bir dünya mücadelesi görevini hatırlatmak amacıyla Dünya Barış Günü olarak ilan edip kutlamıştır. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu, 1981 tarihindeki 57. birleşiminde, Genel Kurul'un açılış günü olan Eylül'ün her üçüncü salı gününü Uluslararası Barış Günü olarak ilan etmiştir. Sonradan bu tarih, Genel Kurul'un 7 Eylül 2001 tarihinde aldığı karar ile 21 Eylül'ü Uluslararası Barış Günü olarak kabul edilmiştir. Dünya Barış Günü, dünya çapında çatışmaların önlenmesi, barışın tesisi, insan haklarının korunması ve uluslararasında barışçıl çözüm yollarının genişletilmesi yolunda bilinçlenmeyi amaçlamaktadır. Dünya Barış Günü, dünyanın daha barışçıl bir yer haline gelmesine teşvik etmek ve bu amaçla insanları bir araya getirmek için bir fırsat sunuyor. Savaşların topluma hiçbir şey kazandıramayacağını, bunun için küresel çapta barışın korunması ve sürdürülmesinin gerekliliğinin anlatılması hedeflenmektedir. Her Eylül ayının 21'inde Birleşmiş Milletler Merkezi'ndeki barış çanı çalınıyor. İnsani kıyımın anısına Japonya tarafından yaptırılan bu çan, dünyanın tüm kıtalarından çocukların bağışladıkları bozuk paralarla üretildi. Çanın üzerine "Yaşasın Tam Dünya Barışı" yazısı yazmaktadır. Dünya Barış Günü, Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde halen 1 Eylül tarihinde kutlanmaya devam etmektedir. Bir programın daha sonuna geldik. Umarız sizler için keyifli ve faydalı bir konu olmuştur. Yeni bir Bildiklerimiz Bilmediklerimiz programında buluşuncaya kadar hoşça kalın. Yeni konulardan haberdar olmak istiyorsanız, kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.